Şimdi her şeyden önce şunu söylemek lazım. Yani o, bu kadar çok danışman, bu kadar liyakatsız danışman rastgele çevirmedi yani Cumhurbaşkanı'nın etrafını. Atayan o. Ee, ben beni kimse Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, akılsız olduğuna inanamaz. Son derece zeki ve kurnaz olduğunu biliyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla bu insanların kimler olduğunu, aslında ne iş yaptıklarını ve neye yarayacaklarını bilmeden onlara bu şekilde atamasına imkan yok. Merve Kavakçı ailesini gördük. Merve Kavakçı ailesinde beslenmeyen kalmadı. Şimdi kakileri e, şey diyoruz. Kaç danışmanı var Cumhurbaşkanı'nın bu arada? Sizin bir bilginiz var mı? Ben aradım, sayılarına ulaşamadım.
Yok. Evet.
Sayılarına ulaşamadım. yüz müdür, iki yüz müdür? Zaten kimlerin, yani hani dediniz ya kaç ailedir bu e, birdenbire zenginleşenler. Aslında onu bulmak için her şeyden önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın kaç tane danışmanı olduğunu bulmak gerekiyor. Oradan itibaren halka halka gidersek biz gerçeğe ulaşacağız. Çünkü bu danışmanlar arasında şu anda ortaya çıkanların hiçbirisi dürüstlüğüyle doğrusu öne çıkmadı. Hepsinin, hepsinin bir şeysi var ve istifa ettiklerine göre sağlıkları bozulup yani suçlamaları da kabul ediyorlar. Ee, böyle bir bakın e, üstelik siz çok haklı olarak insanlar meyve sebze toplarken çöplüklerden biz maaşımız artık yetmiyor yediğimiz eti, evet ben yani gerçekten ilk defa gıdadan kısmaya başladığımı söylemiştim size geçen programlarda. Yani ben zar zor e, yemeğimi bile e, e, kesmeye başlamışken e, bunu kabullenmekte zorlanıyoruz. Fakat bu söylem aslında bakın yine de dini bir söylem. Ne kadar yani her ne kadar dini referans almadan konuşmaya çalışsak da ben kendim dinsiz olsam da bakın merhamet üzerine kuruyoruz şeyi. Yani diyoruz ki dini bir söylem e, şeyi içerisinde, zihniyeti içerisinde düşünüyoruz. Diyoruz ki ben burada açlıktan şöyle şöyle yaparken sen bu kadar zenginlik, suç bu değil ama suç bu değil. Bu olay çok zengin bir devlette, Lüksemburg diyelim, anlatabiliyor muyum? Halkın refah seviyesinin dünyanın en yüksek olduğu, kimsenin bırakın açlıktan ölmeyi, herkesin çifter çifter e, bir evde yaşayan şahıs sayısı kadar arabası olduğu, her şeyi alabildiği en zengin ülke Lüksemburg'da böyle bir yolsuzluk ağıyla çevrili olsa Lüksemburg kontu, çünkü orada e, şey e, demokratik bir e, şey var, mon, monarşi durumu var. Ya orada adamı adamı sürükleye sürükleye hapse götürürler. En baştakini. Sürükleye sürükleye hapse götürürler. Çünkü mesele zenginden ya da fakirden çalmak değildir.
Mal çalmaktır. Devletin malını, kamunun malını. O kamu ister zengin olsun, dünyanın en refah seviyesindeki halk olsun, isterse en fakir seviyesindeki halk olsun.
Hı hı.
Bu yüzden bu söylemi ben aslında millet sebze meyve toplarken, millet açlıktan kırılırken bunları sergilemek, bu zenginlikleri, bu hak edilmemiş, çalınmış soygun zenginliklerini, bu arabaları, bu beş para etmez, beş para etmez çapulcuyu, çapulcu, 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 çapulcu diyorum kendisine. Hergeleyi hatta ortaya çıkarıp elleri cebinde poz verdirmek fakirden çaldığı için değil, sadece çaldığı için olmalıdır. Sadece çaldığı için. Devletin parasını, yani milletin parasını çaldığı içindir. O millet ister zengin olsun, ister fakir olsun. Kakilere gelince, kak diye de üstelik şey yapmış. Görgüsüz, zevksiz soyguncu üstelik bunlar. Yani soyguncunun da biliyorsunuz şey büyükleri vardır. Ee, bütün büyük servetlerin ardında deriz ki zaten hırsızlık yatar. Bunlar Bill Gates bile olamazlar. Bunlar <laughs> Elon Musk da olamazlar. Bunlar dünyanın en zengini de olamazlar. O donanım da yok. O donanım da yok. O e, onlar da hırsız belki ama ürettikleri bir şey var. Bunlar ne üretiyor? Bunlar sadece tüketiyor. Sadece böcek bunlar yahu. Bunlar zararlı böcek. Dünyada en küçük bir yararı olmayan, insanlığa, doğaya, hiç kimseye yararı olmayan zararlı böcekler tarafından çevrilmiş bir cumhurbaşkanımız var. Kakilere bakıyorsunuz, iki kaki var. Dolayısıyla İbrahim Kaki ile İsmail Kaki özellikle sosyal medyada karıştırılıyor. Aslında danışman olan İbrahim Kaki ama nedense hiçbir şey olmayan e, abisi İsmail Kaki böyle o hergele, o çapulcu pozlarını o spor arabalar arasında veriyor. Bir de kendi kendine video çekip e, bir de öyle olaycı bir videosu var. Polislerle alay ediyor, polislerle alay ediyor, korumalarla alay ediyor, yolda giden normal arabalarla alay ediyor. Şimdi ben soruyorum buradan. İsmail Kaki'nin resmi görevi nedir ki çakarlı arabalarla geziyor? Videosu var çünkü kendi çekmiş koymuş. Eve gidiyoruz diyor, korumalarla diyor. Sen kimsin, seni niye koruyorlar? Sen kime kakıyorsun? Umarım bu millet çok yakında sana kakar. Yani o kadar insan artık hırslanıyor. Bu kadar bu kadar iğrençlik karşısında. Yani oturak çok büyük, lök çok kokuyor derken işte bunu kastediyorum. Bu İbrahim Kaki'nin Cumhurbaşkanı'nın yanında ne işi var? Bakıyoruz kim olduğuna. Türk Afrika İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısıymış.
Evet.
Ne yapıyor bu? Ya Afrika zaten yolsuzluğu, zaten aynen Türkiye'deki gibi tepelerinde yiyen, Yolsuz, görgüsüz hırsızlarıyla ünlü bir yer. Ünlü bir yer. Onlarla ne gibi bir ortaklık yapıyorlar? Altın madenleri mi var? Zehra Hanım gibi. Zehra Hanım'ın bir de altın madenleri var biliyorsunuz Afrika'da. Afrika'nın nesini çalıyorlar? Afrika'da, Afrika'yı da mı çalıyorlar? Afrika'ya ne veriyorlar bu para karşılığında? Bu nasıl bir devlet? Bu nasıl bir cumhuriyet? Bu ne biçim bir iş? Kimdir İbrahim Kaki? Ne danışılır İbrahim Kaki'ye? Ne danışılır? Ne danışılır? Bu yolsuzluk paralarından başka ne danışılır? Sorarım size. Artık yani çok doluyuz. Gerçekten çok doluyuz.